Evet, bugün neredeyiz? Merakla bekliyorsunuz. Bugün Durcalı'da. Rasim Ağa'dayız. Dedi ki bana gelin dedi, bu sefer tekerlekler demir. Öyle lastikle mastikle gitmeyeceksiniz. Üzmeyeceğiz sizi. Teşekkürler Rasim Ağa. Hey pampalar, kolay gelsin be.
Sağ ol.
Ayberk, nasıl bağırtırıyoruz biz Taylan'a? Bu mala.
Maşallah de.
Hadi hep beraber aslanlarım, bu mala.
Maşallah de.
Bizi izlemeye devam edin. Ey Faruk Hatun, gittin sen Tilki Pınarlara, biz Durcalılarda. Hadi be Mevlan yaradı Hazreti aslanlarım benim. Pampalarla bugün neredeyiz? Maşallah. <laughs> Videonun devamı hep gelecek, bekleyin. Pampa!
Evet.
Bu mala!
Maşallah de.
Ey be bu mala maşallah, öbür pampaların da geliyor. Bizi izlemeye devam edin Yıldırım grubu. Hey Faruk Hatun, neredesin be oğlum? Ayberk, eniştene bir şey söyle.
Enişte.
<laughs> Kulakları kirişte. <laughs> Büyük Pampa. Rasima. Hüseyin Usta. Bak bak bak. Hey millet, bizi izlemeye devam edin.
Her şey güzel.
Her şey çok güzel olacak.
Devam ettik damperi.